Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İmanatimi Popol oynayacağız. Evet, uzun zamandır Popol oynamadıydım. Bugün de dedik bir Popol oynayalım hocam. O zaman bir bir Popol'umuz var.
Yapacağım şakalar tükeniyor.
Hı hı. Bunlar burada iki. Okey. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Hala lane'de iki misiniz? He. Bak çektin kanka.
Gel ve beni koru.
Ben oynarım buraya da bunlar.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Tamamdır. Şöyle kendimizi.
Beni koru kupa.
Ya beni kesemezler. İstedikleri kadar oynasınlar.
Gel ve beni koru kupa. Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Bunun fiskeyi alırız ha. Vur kanka, vur vur vur. Onun da bariyerini alırız.
Onlar bizden çok etkilenecek.
Tamam. Tamam, çık. Çık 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 çık. Hiç zorlamaya gerek yok. Okey. Tamam. Şu köpeğimi bir çağırayım hele. Köpecik önemli, köpecik. Tamam. Bunun ultisi olmaması. Şuraya şunu atalım. Tamam, yakalandı.
İnsanlar.
Buradan çıkın artık da. Şuraya oynan da. Allah Allah, gidin daha gidin. Artık gidin. Kanka gitsene artık.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Git kaplumbağaya git, gözünü seveyim. Artık gidin şu kaplumbağaya. Beyz atayım. Abi yani bu kadar tamam da. Tamam, okey. Yardıma gel. Genke gel. Ben ona bir şey demiyorum. Ben ona okeyim zaten de. Abi Turtle varken bu kadar yanımda durmanın ne manası var ya? Şuraya bir görüş.
Zamanı kupa. Popol'la uğraşma.
Bunu keserim ben ha.
Tamam. Gel. Köpeğim öldü. Şunu atayım. Şuraya görüşü atayım. Tamam, bir köpeğimi çağırayım. Buraya yine biri geldi. Loi geldi kardeşim.
Ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
Köpeğim öldü, köpeğim. Kanka seni görüyorum ama yine de kendin bilirsin. Yani yine de kendin bilirsin bu arada. Burası da çok kalabalık. Niye böyle? Tamam, köpeğe çek.
Gel ve beni koru Kupa.
Nana bari aç orayı da.
Bu insanlar çok sıkıcı. Popol'la uğraşma. Gel ve beni koru Kupa.
Bu arkadaşı yine kestik. Tamam, buradan çekil. Çekil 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 çekil. Hiç daha zorlayamam. Oynayalım mı? Leo'yu var.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü Kupa?
Ama şuraya şöyle yapalım. Hani daha zorlamak istemiyorum. İnadına zorluyorlar yahu.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Tamam. Buradan bir base atalım. Manam bitmek üzere zaten. <coughs> Kaplumbağaya oyna. Ancelotti. Sen ne yapıyorsun Ancelotti?
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Lan görüş de veriyor lan. Tipe bak lan. Adamda gorut mı var? Gorut gorut. Karkasa.
Gel ve beni koru Kupa.
Neyse tamam.
Koru Kupa.
E yeter be kardeşim. Ulti erk. Ulti yanında atmayacaksın. Neyse. Okey, bizim köpek. <sighs> Keserim de.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Ultim gelsin keserim. Oğlum kaplumbağa alsanıza la. Hani? Bizimkiler hiç kaplumbağa mı kafasında değil ki.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan Popol'la uğraşma.
Takımın bir kule yıktı.
Gel ve beni koru kupa.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. İkide iki.
Buraya gelecek var mı? Bir Luo'yu gelir herhalde ya. Ver fırtınayı. Oyunda M S mi var? Böyle garip garip takılıyor. Bir tuhaf yine lan oyun.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Şuraya görüşümüzü atalım. Şuraya da atalım. Abi hala burada la. Franco yani bir sal kanka la. Şöyle minyonları darlayalım.
Yemek zamanı kupa. Popol'la uğraşma.
E yeter de abi kardeşim la. Çıkın girmeni ya. Abi yani bu neyin zorlaması ki?
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi. Popol'la uğraşma.
Ya Franco bir sal ya. Neyse abi koş. Hiç peşine koşamam abi. Gerek yok. Oğlum adamlar var ya bak. Bilmiyorum da.
Popol'un en iyi ve
Hı. Hanabi'nin ismine baktınız mı? Arkadaşlar. Hanabi kız. Değil mi? Yani bizim T R serverinde de abaza dolu mantıken.
Balıkçı geldi lan oradan lan.
Neyse çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Şimdi şunu bir ver.
Biliyor musun? Dört Popol'u zafere taşımak kolay değil.
Yukarıya doğru gidelim. Ne oluyor? Kes kes kes. Tamam.
Saldırı altında.
Ulan senin var ya. Abi herifler. Sen bana şu doğa rüzgarını versene be. Buradan bir çıkalım. Şunu ver. Fiskemi de boşa attı bu adamı keselim diye de adam kaçıyordu. Bunlar ne yapıyor kanka? Abi çık artık lan. Lan oğlum tanksın lan. Çık lan artık lane'den.
Arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Allah Allah.
Tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Abi ne Lua'ymış, yukarıdan aşağı gelmiş. Adamlar salmıyor. Gir lorda, gir lorda. Gir lorda. Gir lorda sen. <coughs> Kaç kafamdayım? altı K altı altı yüz. Tamam güzel. Aşağı kuleyi açacağım ben ya.
Yemek zamanı kupa.
Lord'a girdiler mi acaba?
Popol'un en iyi ve tek arkadaşı.
altı yedi yüz. Hay arkadaş ya. Adam bir salmadı ya lan.
Kupa, Popol'la uğraşma.
Hay anasını be. Gir lorda gir.
Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarındaki en cesur çocuğum.
Abi kimse oynamıyor ki.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Toplan.
Koru kupa. Popo'yla uğraşma.
Sen bir, sen bir öl. Sen bir öl. Burada kim var? Kimse yok. Başka kim var kardeşim? Aşağıya bir bakalım.
Mızrağımın tadına bakmak istiyorsan sakın kıpırdama.
Abi şu lordu bir alsana. <coughs> Pardon.
Yemek zamanı kupa.
Çık oradan be. Orayı zaten her türlü açıyoruz. Tamam güzel. Lord'a girelim. Tamam. Saldır abi. Tamam. Pençesini aldık. Güzel. Tamam tamam sıkıntı yok abicim. Şuraya bir görüş.
Dolayı zafere bir iş değil.
Şuraya bir görüş. Ondan sonracığıma şuraya bir görüş.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Ben buraya oynarım da. Tamam burayı da açarız.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa? Gel de beni koru Kupa.
Tamam. Kaçarım.
Yemek zamanı.
Ölmem ki. Ha, duamı edeyim. Lan dur dua edeyim lan. <laughs> Kopağım ölmüş lan. Kopağımı öldürmüşler. Kopağım ölmüş. Kopağım kopağım.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Aşağıda fightlıyorlar. Tamam.
Nereye?
Geliyorum.
Henüz bitmedi.
Geldim, oynarız. Oynayalım. Oynanır. Vazgeçtim. Oynanmaz. Hepsi öldü.
Gel de beni koru Kupa.
Hepsi öldü lan. Hepsi lan.
Aa, aa, iyi sıkıntı yok ya. Oyun bitmez de çok garip ya.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bitiremez oğlum. Nana bitirtmez. Abi bitmemesi lazım mantıken ama. Niye eksik fight diyorlar ki? Ben yukarıda zaten minyon itiyorum. Allah Allah.
Saldırı altında.
Kıpırdama. Gel de beni koru kupa.
Tamam. Kanka bir destekleyin be. Aa. Girip oynayamıyorum. Köpeğim ölmüş. Oynayacağız. Lord'u oynayacağız bu arada, onu söyleyeyim.
Dört numarayı zafere taşımak bir iş değil.
Yok bu ara her türlü vururum ya. Sıkıntı yok. Adamlar Lord'dalar ya.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşı.
Buraya oynamaları lazım ya. Tamam güzel. Girin Lord'u alın. Ama bu Lord'u almaları ama bensiz alamazlar ki. Adam koridor ittiriyor aşağı bak. Mecbur verecekler.
Kuleniz yıkıldı.
Def atın bari de defleyerek tutalım abi. Yani nasıl öldüm? yedi kasa vurmuş lan Benedetta. Yok artık.
Üstünüz saldırı altında. Geri çekil.
Nana darlı deyip bir teklese birilerine. Tamam güzel. O da güzel. Gir abi Lord'a, gir gir. Gir gir gir, geliyorum geliyorum, gir gir gir. Gir Lord'a. Bırakmıyor onu, gir Lord'a. Çaldırmayık. Çaldırmak çaldırmak çaldırmak. Sen ne kadar kaşındın.
Gel de beni koru kupa.
Tamam. Gir Lord'a gir.
Lancelot adamı niye kovalıyorsun Lancelot? Gerçi oyun bile biter lan böyle. Neyse biz garanti alalım da. Tamam. Şuradan bir base atalım. Ya biter biter oyun biter. Bitmeme şansı yok. Yani bir adamın peşinden de kovalamasalar. Vaktinde aldık herhalde. Tam güzel. İyi denk geldi.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Tamam güzel. Aman abi sattı. Lord'un peşinden gidelim ya. Biter herhalde. Bitiririz. Tam minyonları eş, eşitlemedik de.
Etkilenecekler. Değil mi kupa?
Bu salaklar da önünü açıyorlar.
Popo'yla uğraşma.
Tamam güzel. Bitmez. Oyna oyna oyna. Abi yani daha nasıl darlayayım oyun, girip girip bitirin işte de artık. Lan bitirin lan, nasıl bitiremiyorsunuz? Heh. Şöyle ya lan, alt üstü şunu yapacaksınız ha. Oğlum ne garip bir maçtı değil mi? Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de vurduğum hasara bakayım. Kuleyi ben giriyorum, tanklıyorum. Garip garip işler ya. Neyse. Fena değil. Güzel.